Tesla'nın devrim niteliğindeki elektrikli aracı resmen Türkiye'de. Peki ama neden? Tasarımından çok daha şaşırtıcı özelliklere sahip olan Cybertruck'a gelin yakından bakalım. Neredeyse 5,7 metrelik bir elektrikli pick-up var arkamda. Oturduğum bagajda onun ön tarafı. Görüyorsunuz zaten bu bagajın bu tasarımı olsun, arabanın fantastik görünümü olsun ve tabii dış kısmındaki sivri detayları olsun. Bu arabanın Türkiye'de satılmasına engel kısımlar. Çünkü Avrupa Birliği'ne uygun bir araba değil. Avrupa'da homologasyona uygun bir araba değil ama o kadar çılgın bir araba ki az önce Tesla'dan sevgili Bilal'le görüşüyorduk. Dedi ki bize abi bu arabanın hiçbir yerinde Tesla logosu yok. Jantından parçasına kadar hiçbir yerde bunu göremiyorsunuz. Tesla'nın logosunu görebileceğiniz tek yer aracın kart şeklinde olan anahtarı. Yani araba bu ikonik tarzıyla herhalde dünyada şu anda bir markayla o kadar özdeşleşebilmiş diye yani araçlardan bir tanesidir. Şimdi birincisi şununla başlayalım. Önce bir bagajı kapatayım tabii ki. Şununla başlayalım. Bu araba neden Türkiye'de? Yani bu arabayı Türkiye'ye getiren bu AVM'nin ortasına koyduran neydi ki Tesla böyle bir zahmete girdi bu arabayı buralara getirmiş oldu. Birincisi zaten Tesla ile özdeşleşmiş bir araba. Söylediğim gibi ikonlaşmış bir araçtan bahsediyoruz. Ama bu araba zaten 6 aydır satışta hocam. Neresi ikonlaşmış? Neden bu kadar e, önem addediliyor bu arabaya? Sonuçta Amerika dışında hiçbir yerde satılamayacak tarzda tasarlanmış bir araçtan bahsediyoruz. Hiç öyle değil. Şöyle düşünün. Bu arabanın tasarım kısmında önemli değişiklikler var. Yani Tesla'nın daha önce piyasaya sürdüğü hiçbir arabası ki hocam sevgili Mustafa yan taraftaki Tesla'ları göster yan tarafta gördüğünüz Tesla Model hiçbiri bu arabayla uzaktan yakından bir alakası yok. Yani bu kadar birbirinden bambaşka araçları niye tasarlıyor Tesla ve ortaya neden böyle bir araba çıkıyor onu anlatmak lazım. Şimdi Tesla'nın birinci hedefi, yegane hedefi gelecekte geleceğe layık olarak tasarlanmış arabalar piyasaya sürebilmek. Bu arabanın da öyle olduğunu birçok insan söylüyor zaten ve şu anda Amerika'da pick-up sektörüne damgasını vurmasının da en önemli sebeplerinden bu. Yani böyle göründüğünüzde bir şeyler başarabiliyorsunuz. Böyle göründüğünüzde Türkiye'de hiç satılmayacak bir araba Türkiye'ye gelip bir AVM'de onlarca insanın ilgisini çekebiliyor. Bunu bence görmek lazım. Yani arabanın tasarımını beğenebiliriz, beğenmeyebiliriz. Tesla böyle bir araba tasarlayarak sadece yapmış olmak için yapmadı bunu. Elon Musk istedi, yapıldı. Trump'ın da yeni makam aracı olacak. Öyle şeyler de söyleyebiliriz ama günün sonunda bu araç bize Tesla'nın gelecekte yapacağı arabalarla alakalı çok önemli bir ışık tutuyor. Birinci kısmı tasarım kısmı. Ön tarafta gördüğünüz bir light bar şeklinde bir far grubu var. Arkaya baktığınızda yine orada da benzer bir yapı görüyorsunuz. Tesla'nın yakın zamanda yenilenecek olan Juniper modelinde biz buna benzer bir tasarım göreceğiz mesela. Yani sadece bu kısmı bile Tesla'nın gelecek araçlarına ışık tuttuğu için bu arabayı bu AVM'ye koymaya değer diyebilirim. Tasarım kısmı bir kenara bıraktım. Bu işin Tesla'ya teknoloji tarafında araba üretimi noktasında kattığı ciddi tecrübeler var ve yine önümüzdeki dönemde Tesla araçların diğer Tesla araçlarda göreceğimiz bazı teknolojiler var. Bir tanesini şu an için en azından Cybertruck'a özgü olan bir özellikten bahsetmem lazım. Bugün hocam bir elektrikli araç, bir otomobil ne yapıyorsanız, bir araç yapıyorsunuz, boyama yapmanız gerekiyor değil mi? Bir arabayı boyamanız gerekiyor. En ufak ölçekli fabrika için bile bir boyahane kurmanın bedeli 150-200 milyon dolar, milyon dolar. Bu arabada boya yok hiçbir şey yok. Arabanın siyah plastik parçaları dışında herhangi bir yerinde boya göremiyorsunuz ve geri kalan kısmı zaten söylediğimiz gibi paslanmaz çelikten oluşuyor. Böyle bir arabayı üretmenin de fabrikasını kurmanın da maliyeti ciddi şekilde azalmış oluyor. Daha da önemlisi söyleyeyim size fabrikada boyanıyor olsaydı Tesla bunu aynı üretim hattında belki %50-%60 daha fazla süre harcayarak üretmek zorunda kalacaktı. Ve fabrikada geçirdiğim bir dakika bu arabanın maliyetine ciddi bir yük bindirmiş oluyor. Bunu tamamen ortadan kaldırıyor ve güzel görünebiliyor. Yani boyasız olması kimsenin umurunda değil. Bu araba pick-up sektörünü ve diğer rakiplerini ortadan kaldıracak. Onları taşıma kapasitesiyle, kullanılabilirliğiyle ya da ne bileyim karavan çekme kapasitesiyle ortadan kaldıracak bir araç değil. Koskoca Amerika'daki pick-up sektörü herkes bu arabanın iyi bir pick-up olmadığını söylüyor. Ama bu araba rekor kırıyor. Niye? en başta söyledik ya bir ikon var karşımızda ve bu ikondan dolayı da insanlar bu arabanın görüntüsüne para vermeyi yeğleyebiliyorlar. En azından böyle söyleyebiliriz. Şöyle kapatalım abi. Bu iç aksamda gördüğünüz kısım doğrudan bataryanın üzerinde bulunuyor. Yani bu arabanın yapısını, şasisini bir batarya paketi oluşturuyor. Batarya paketi doğrudan Cybertruck gibi bir elektrikli pikapın 5,7 metrelik neredeyse 2,2 metrelik genişliğiyle bu devasa arabanın şasisi bir batarya. Neredeyse çok ciddi bir kısmını bir batarya oluşturuyor. Neden? Çünkü bu araba rakiplerinden daha küçük olan pikaplardan bile daha hafif. 3 tondan neredeyse biraz daha hafif olan arkadan itişli versiyonda Çift motorlu üç motorlarda 3,1 3,2 tonluk bir araba var arkadaşlar. Yani o kadar büyük gözüküyor devasa çok ağır yok öyle bir şey. Bunun daha küçük versiyonları, Rivian gibi farklı modeller, farklı rakipler 3,1 ton. Yani arada 100 150 ton fark var ve daha küçük bir arabada elde ediyorsunuz bunu. Gerçekten hani böyle bir şey yapabilmek için yani böyle bir araba 123 kWh batarya sığdırabilmek için daha hafif yapabilmek için aynı zamanda ve bu görüntüyü ve paslanmaz çelik kaportayı kullanabilmek için yapısal bir batarya paketi kullanmak zorundalardı. Arabanın bataryası çıktığında orta kısmında hiçbir şey kalmıyor. Arabanın eskileti kalıyor. Geri kalan her şey tamamen arabanın batarya paketi üzerinde yer alıyor. Koltukları, orta konsolu yani bu kadar komplike bir yapıyı bu kadar kolay halle üretebilmek de Tabii ki Tesla'ya nasip oluyor. Bunu zaten Tesla Model Y'de görüyorduk. Burada daha da ileriye gidilmiş durumda. Hem ön hem arkada şasiler tek parça halinde üretilmiş durumda. Bu da ciddi şekilde ağırlığa yansıyor ve bunun gibi bir sürü şey. Bu işin şasi kısmı. Bir de 48 volt kısmına gelelim. Günümüzde bütün otomobillerde şunu görüyoruz. 12 voltluk bir düşük voltaj sistem var, değil mi? Şu kapağın motoru 12 voltta çalışıyor. Işığımız 12 voltta çalışıyor. Ya da fren sistemimizdeki, e, arabanın içerisindeki kapı e, elektroni her yerde 12 voltluk bir düşük voltaj mimariden bahsediyoruz. Bu böyle bir arabayı bu mevcutta 12 voltluk sistem böyle bir arabayı üretebilmeyi mümkün kılmıyordu. Tesla böyle bir şeyi yapmayı aklına koyduğu için de ortaya 48 voltluk yepyeni bir düşük voltaj sistem çıktı. Bu ne anlama geliyor? Yani 12 volt olmuş 48 olmuş hocam. Bu kapak kapanıyor mu? Kapı elektroniğim çalışıyor mu? Teybim çalışıyor mu? Ekranım açılıyor mu? Farlarım yanıyor mu? Bu önemli diyebilirsiniz ama ona gelmek için de arabanın içine binmemiz gerekiyor. Gelin o tarafa gidelim. Az önce 48 volt falan fistan bir şeyler zırvaladım ama size burada canlı olarak göstereceğim. Uygulamalı olarak göstereceğim. Şimdi bu araba araba işte direksiyon. Oo mükemmel bir iç dizayn. Böyle bir şey söylemeye gerek var mı? Yok. Çünkü araba çok basit bir deri koltuklar var. Çok basit döşe görümeler var ortada sadece bir ekran var bir tane düğme bile bulamadım yani burada şurada bir tane düğme var dörtlüler için onu koymak zorundalar zaten onun dışında hiçbir şey yok bir tane ekran bir direksiyon ve çok basit bir iç dizayndan bahsediyoruz ama bu arabayı en ilginç kılan kısmı şu anda bu direksiyonda gizli tasarım değil tabii ki tasarım her şey değil videonun başında bu kadar tasarım konuştuktan sonra bunu da söylemek biraz e, absürt oldu ama yine de şunu söylemem lazım 48 volt dedik ya biraz önce 48 volt olan bir arabada şunu yapabiliyor Tesla ben direksiyonu normalde iki tur çevirmem gerekiyor değil mi? Tamamen sağ tarafa lock etmem için böyle yaptığımda araba tamamen sağa dönmüş oluyor. Ya da düzelttiğimde tekrar öbür tarafa çevirdiğimde tamamen dönmüş oluyor direksiyon ve bu da bize şunu sağlamış oluyor. Bu araba yollarda bu kadar büyük bir gövdeye sahip olmasına rağmen bu kadar ağır bir araba olmasına rağmen çok ciddi bir manevra kabiliyeti sağlıyor. Bundan da önemlisi bu araba dört tekerden dönüş özelliğine sahip. Tesla'nın da bu konudaki ilk araçlarından bir tanesi olduğunu söylemek gerekiyor. Direksiyonla alakalı daha güzel bir şey söyleyeyim. Hiçbir arabada olmayan bir özellik olarak bir diğer özellik olarak bu araba farklı dönüş oranlarıyla da çalışabiliyor. Yani direksiyonu her defasında aynı dönüş oranıyla gerçekte de aynı şekilde döndürmüyorsunuz. Ne oluyor? Şehir içerisinde düşük hızlarla giderken çok küçük manevralarla tam dönüş yapabiliyorsunuz. Yüksek hızla giderken otobanda mesela küçük manevralarla büyük hamleler yapmak tehlikeli. Bunu tabii ki araba algılayabiliyor. Uzun yolda yüksek hızlarda dönüş oranını değiştirerek daha güvenli bir sürüşünde önünü açmış oluyor. Bu yaptığım manevrayı bu o kadar kolay bir şekilde fazla güç kullanmadan herhangi bir ekstra dönmeye ihtiyaç duymadan yapabilmemin yegane sebebi 48 volt bir mimari olması. 48 volt mimari bize bu arabanın 3 tane elektrik motoru toplamda 5 beygir güç üreten, 5 beygirden fazla hatta 3,75 kW'lık toplamda 3 tane elektrik motorunun bu arabanın tekerlerini döndürmesini sağlıyor. Normalde siz bunu 12 voltluk bir sistemle yaptığınızda kablolarla 310 amper taşımanız gerekiyor. Yani bu kadar ciddi bir akımı kablolarla taşımak bu motorlara gerçekten hiç mantıklı değildi ve Tesla bu kadar fazla elektroniği bir arada bulabildiğimiz bu arabayı daha efektif bir şekilde, daha ince kablolarla, daha az kablolarla, daha az bakır kullanarak %70 daha az bakır kullanmış. 48 volt sayesinde Ethernet gigabit kablolarla veri aktarmış. Şu anda bu arabanın direksiyon bilgisayarından tekerlere iki farklı Ethernet kabloyla biri koparsa diğeri devam edebilsin diye bilgi akışı sağlanıyor. Yine aynı şekilde üç farklı sensör sisteminden birbirinin yedeği motorlardan bahsediyoruz. Yani bu kadar birbiri içerisine geçmiş redundant yani birbirini yedekleyen güvenliği hat safhada tutan bir sistem ortaya çıkıyor ve bu araba şu anda bu kadar kolay bir şekilde manevra edilebiliyor. Bu yolda tabii ki bu kadar büyük bu arabanın dört tekerden dönüş özelliği de olması sayesinde daha hızlı dönüş yapabilmesini ve aynı zamanda uzun yolla yüksek hızlarda daha stabil bir hale gelebilmesini sağlıyor. Peki bunların hepsini sağlayan ne? bu arabada 48 voltluk bir sisteme geçilmiş olmalı. Bu sistem sayesinde çok daha güçlü motorlar kullanarak, daha fazla motor kullanarak bu arabayı bu şekilde steer by wire yani tamamen elektronik bir direksiyonla üretmeniz mümkün oluyor. Bana tabii ki şunu soracaksınız. Ya dünyada ilk defa steer by wire'ı Tesla yapmıyor. Zaten ZF ile çalışıyor. ZF biliyorsunuz hem Çinlilerle hem Avrupalılarla hem Japonlarla işbirliği içerisinde devasa bir tedarikçi. E bu tedarikçi 12 volt olan araçlara da ürün tasarlıyor ama bu arabayı özel kılan ne? Bu araba dünyada yedekli sistemle hiçbir mekanik bağlantısı olmayanda aynı zamanda yani bu arabanın hiçbir şekilde mekanik bir bağlantısı yok arabanın Direksiyonu ile ve tekerler arasında. İşte bunu sağlayabilmesini de yine dediğimiz gibi en başta bu yedekli sistemi kurabilmesi, daha güçlü motorlar kullanabilmesi, gigabit ethernet kabloları çekebilmesi, bunu daha az kabloyla, daha ince kablolarla, daha hızlı bir şekilde yapabilmesi yatıyordu. Tesla'yı bu konuda tebrik etmek gerekiyor. Zaten şu anda bu arabayla birlikte otomatik sektöründe bir devrim başlatılmış oldu. Bu devrim neye sebep olacak? Dünyadaki bütün otomobillerin, 1960'lardan beri ilk defa 12 volttan daha üst voltaj seviyelerine güncellenmesi, yükselmesi anlamına da gelecek. Dolu batarya fikrini sorarsanız bu arabayla alakalı, bu arabayı özel kılan paslanmaz çelik gövdesi, yekpare şasisi, yapısal bataryası ya da boya hanesiz üretim teknolojileri ya da görüntüsü değil bence. Kesinlikle bu arabayı en çok özel kılan şey kablolama kısmında ve 48 voltta yaptığı şeyler, direksiyonda yaptığı şeyler. Bunlar görünmeyen şeyler. Bunlar anlatılmayan şeyler. Aslında devrim kısmı bu arabanın en altında gizli. Bunun da Cybertruck ile alakalı bir anlatımda en fazla vurgulanması gereken kısım olduğunu düşündüğümü de belirtmek istiyorum. <laughs> Şu, son olarak şunu da söylemek lazım. Bu araba 48 volt bir düşük mimariye sahip olduğu gibi 800 voltluk da bir yüksek voltaj mimariye sahip. Tesla'nın ilk defa bir arabasında, bir binek aracında ya da bir pick-up aracında ilk defa 800 voltluk bir batarya, motor, inverter zaten e, uygundu bunu ama kullanıldı ve bu sayede bu arabayı 350 kW ve üstü kızlarda şarj edebildiğimizi söyleyeceğiz. Az önce arkadaşlarla espri yapıyorduk Trump'ın yeni makam aracı olacağıyla alakalı. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Biz şu anda bu videoyu Amerikan seçimlerinin arefesinde çekiyoruz. Gerçekten heyecanlı bir ortam. Elon çok heyecanlı. Cybertruck tutkunları çok heyecanlı. Biz de heyecanlıyız. Çünkü bu arabayı Türkiye'de gördüğümüz için. Çünkü Tesla'nın önümüzdeki dönemde Türkiye'ye getireceği yeni araçlarında bu arabadan esintiler bir tasarım, iki teknoloji tarafında göreceğimiz için bunlar çok önemli. Bu arabayı ya işte bir şov unsuru, bir e, bir manifesto ne bileyim işte Trump'la, Elon'la özleştirerek anlatmak bence bunu teknolojisini küçük görmekte de olacaktır. Bu kadar küçümsemeden bu arabanın ne kadar Tesla için anlamlı olduğunu da vurgulayarak güzel bir video çıkarmaya çalıştık. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bu arabayı Vadi İstanbul'da ve önümüzdeki haftalarda Ankara'da da görebileceğinizi söyleyerek bitirmek istiyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.